Gerçek skandal zarif kadınların sosyal medyada ne paylaştıklarında değil, asla ne paylaşmadıklarındadır. Sıradan kadınlar kahvaltı seçimlerini ve banyo aynasındaki selfilerini onay arayışıyla sergilerken, gerçek zarafete sahip kadınlar sosyal medyanın kişisel bir günlük olmadığını anlıyor. Bu platformlar, her görüntü, başlık ve etkileşimin toplumun üst çevrelerindeki konumlarını pekiştirdiği özenle düzenlenmiş bir galeridir. bir. Zarafet hiyerarşisinin görünmez yapısı. Sosyal medyada gerçek dünya sınıf yapılarını yansıtan bahsedilmeyen bir hiyerarşi mevcuttur. En altta kadınlar hayatlarının her detayını fazlasıyla paylaşır. Ortada ilham verici içeriği dikkatli şekilde seçerler. En üstte ise dijital varlıkları o kadar rafine bir şekilde sürdürürler ki, takipçileri sadece hayatlarına tanık olma ayrıcalığı yaşadıklarını hisseder. İstanbul Modern Sanat Müzesi iki bin yirmi dört yılında büyüleyici bir araştırma yürüttü ve varlıklı destekçilerin kişisel içerikten yüzde altmış yedi daha fazla kültürel içerik paylaştığını ortaya çıkardı. Bu arada lüks pazar analistlerinin araştırmaları gerçekten zengin kadınların ortalama kullanıcılardan yüzde yetmiş daha az paylaşım yaptıklarını ancak etkileşim oranlarının üç kat daha yüksek olduğunu gösteriyor. Nicelik üzerinde kalite dijital zarafetin altın kuralı olmaya devam ediyor. iki. Çevrimiçi lüks dili Emily Post Enstitüsü. Amerika'nın önde gelen görgü kuralları otoritesi olarak çevrimiçi iletişimin masa adabı kadar eğitimi yansıttığını vurguluyor. Zarif kadınlar başlıklarında asla aşırı noktalama işareti, büyük harf veya modaya uygun argo kullanmaz. Dilleri zamansız kalır ve içeriklerini tarihlendirici ifadelerden kaçınır. En iyi hayatımı yaşıyorum ünlem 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 yerine güzel anlar için minnettarım yazarlar. Bu görünüme takıntılıyım yerine harika bir gece tercih ederler. Fark ince görünebilir ancak tamamen farklı bir izlenim yaratır. Rafine kadınlar sözlerinin aynı anda büyükanneleri ve gelecekteki işverenleri tarafından okunacakmış gibi konuşur. Ayrıca asla kamusal tartışmalara veya tartışmalı münazaralara katılmazlar. Siyaset, din ve kişisel çatışmalar özel konular olarak kalır. Sosyal medya dijital oturma odaları olarak hizmet eder ve oturma odasında asla tartışma yapılmaz. Üçüncü, kürasyon gücünün yaratım üzerindeki üstünlüğü. Sıradan kadınlar içerik yaratmaya odaklanırken elit kadınlar küratörlükte öne çıkar. Müze sergilerini, edebi önerileri, hayır kurumu davalarını ve kültürel etkinlikleri paylaşırlar. Besleme akışları kişisel günlükler yerine sofistike yaşam kaynakları haline gelir. Hedef kitlelerinin kendilerini ilham ve özlem için takip ettiğini anlarlar. Bu nedenle her paylaşım sadece kendi onay ihtiyacı yerine takipçilerinin çıkarlarına hizmet eder. Sosyal medyaya bu hizmet yaklaşımı salt popülerlik yerine gerçek etki yaratır. Hikayeleri güzel mekanların, mükemmel kitapların, kaliteli deneyimlerin ve asil davaların görüntülerini sunar. Asla günlük sıradan aktiviteler, asla şikayetler, asla yeterlilik ve zarafet imajlarını azaltacak hiçbir şey. dört. Dijital etkileşim görgü kuralları. Elit kadınlar sosyal medya etkileşimlerine akşam yemeği ev sahipleri gibi yaklaşırlar. Komplimentleri basit teşekkürlerle zarafetle kabul ederler.
Yorumlarda asla fazla kişisel bilgi paylaşmazlar veya olumsuzlukla ilgilenmezler. Yanıtları kısa, sıcak ve uygun kalır. Her dijital etkileşimin itibarlarına yansıdığını anlarlar. Bu nedenle asla tartışmalı paylaşımlara, uygunsuz içeriğe veya imajlarını tehlikeye atabilecek herhangi bir şeye beğeni vermez veya yorum yapmazlar. Dijital ayak izleri gerçek dünyadaki birliktelikleri kadar dikkatli şekilde yönetilir. Başkalarını etiketlerken her zaman önce izin isterler. Bu küçük nezaket başkalarının gizliliğine ve dijital sınırlarına saygı gösterir. Arkadaşlarının fotoğraflarını onay almadan asla paylaşmazlar veya herhangi birinin güvenliğini tehlikeye atabilecek konum bilgilerini paylaşmazlar. beş. Stratejik sessizlik sanatı. Çoğu kadının sosyal medya hakkında yanlış anladığı şey şudur. Görünürlüğün etkiyle eşdeğer olduğunu düşünürler. Seçkin kadınlar gizemin manyetizma yarattığını anlar. Etkinliklerden, restoranlardan veya seyahat destinasyonlarından asla gerçek zamanlı paylaşım yapmazlar. Bunun yerine yirmi dört ila kırk sekiz saat sonra kısa bakışlar paylaşarak gizliliklerini ve güvenliklerini korurken bir münhasırlık havası sürdürürler. Geçen yıl Ankara'da bir hayır kurumu etkinliğinde tanık olduğum şu senaryoyu düşünün. Diğer konuklar çılgınca yemeklerini ve şampanya kadehlerini fotoğraflayıp hemen hikayelerinde paylaşırken, gerçekten varlıklı kadınlar belki tüm gece boyunca üç fotoğraf çekti. Bunlardan biri, bir hafta sonra mekanı değil, davayı öven basit bir başlıkla beslemelerinde göründü. Ders ne? Dijital kısıtlama gerçek dünyada bolluk sinyali verir. Hayatlarını sürekli belgeleyen kadınlar, onay için aç görünür. Seçici şekilde paylaşan kadınlar değerlerine güvenli görünür. altıncı sınıfın görsel kodları varlıklı kadınlar statülerini hemen işaret eden görüntüler hakkında yazılı olmayan kuralları takip eder. Yatak odalarının, banyolarının veya yemek yerken fotoğraflarını asla paylaşmazlar. Sahneleri her zaman dikkatli şekilde düşünülür ve dağınık kişisel alanlar yerine sanat, mimari veya doğal güzellik sunar. Profesyonel fotoğrafçılar binlerce liraya mal olur ancak seçkin kadınlar aydınlatma ve kompozisyonun pahalı ekipmanlardan daha önemli olduğunu anlar. Açıları, doğal ışığı ve üçte bir kuralını anlamaya yatırım yaparlar. Fotoğrafları çabasız görünür çünkü öyle görünmesi için önemli çaba harcanmıştır. Çoğu kadının kaçırdığı bir detay şudur. Gerçekten varlıklı kadınlar ender olarak logoları veya marka isimleri görünür fotoğraflarda yer alır. Kıyafetleri, aksesuarları ve ortamları dikkat için bağırmadan kaliteyi ifade eder. Açık zenginlik sergilemelerinin yeni zengin göründüğünü, gizli lüksün ise eski para zarafetini önerttiğini anlarlar. yedi. Dijital zarafet zamanlaması. Zarif kadının dijital dünyasında her şey için mükemmel zamanlama vardır. Çalışma saatlerinde asla paylaşım yapmazlar. Önemli işlerle meşgul olduklarını ima ederler. Günde birden fazla paylaşım yapmaktan kaçınırlar çünkü bu dikkat için çaresiz görünür. İçerikleri tutarlı şekilde ancak idareli olarak görünür. Rafine gastronomi deneyimindeki mükemmel zamanlanmış yemekler gibi. Hasta olmak, ilişki problemleri yaşamak veya herhangi bir drama türü geçirmek hakkında asla paylaşım yapmazlar. Sosyal medyaları hayatı tutkulu ve ilham verici olarak sunar, Asla kaotik veya sorunlu değil. Bu mükemmel hayatlar yaşadıkları anlamına gelmez. Sadece kamusal ve özel konular arasındaki farkı anladıkları anlamına gelir. sekiz. Algoritmanın ötesinde, gerçek etki oluşturma. Seçkin kadınlar sosyal medyanın kendi başına var olmak yerine gerçek dünya amaçlarına hizmet ettiğini anlar. Platformlarını değer verdikleri davaları desteklemek, sevdikleri kültürel kurumları tanıtmak ve ilgi alanlarını paylaşan bireylerle bağlantı kurmak için kullanırlar. Etkileri takipçi sayaçlarının ötesinde gerçek etkiye uzanır. Hayır kurumları için para toplarlar, sanatçıları ve davaları tanıtırlar ve dijital varlıkları aracılığıyla pozitif değişim yaratırlar. Bu amaç odaklı yaklaşım doğal olarak kaliteli takipçiler çeker ve anlamlı bağlantılar kurar. Asla trendleri veya viral anları takip etmezler. Bunun yerine yıllar sonra iyi yaşlanacak ve onları pozitif şekilde yansıtacak zamansız içeriğe odaklanırlar. Sosyal medyalarını geçici eğlence yerine kalıcı kayıt olarak düşünürler. dokuz. Global Dijital Zarafet Standardı Tatler Dergisi'nin uluslararası toplum figürleri analizi göre, dünya çapında başarılı kadınlar dikkat çekici şekilde benzer çevrimiçi protokoller takip ediyor. İster İstanbul, Londra, Paris veya Tokyo'da olsun rafine kadının dijital davranışı kültürel sınırları aşar. Diğer kadınları açık şekilde destekler ancak çevrimiçi kadın rekabetine asla katılmaz. Başkalarının başarılarını samimiyetle kutlar ve asla karşılaştırma veya ince rekabetçi yorumlar yapmaz. Güvenleri kendilerini küçümsemiş hissetmeden başkalarını yükseltmelerine olanak tanır. Tüm platformlarda tutarlılık sağlarlar. LinkedIn'leri Instagram'larıyla aynı sofistikeliği yansıtır. Twitter'ları Facebook'larıyla aynı düşünceyi gösterir. Bu tutarlılık, farklı kitlelere farklı kişilikler sergilediklerini ima etmek yerine otantik zarafetlerini pekiştirir. on. Dijital mükemmellik yatırımı. Bu dijital zarafet seviyesini yaratmak, zarif yaşamın diğer herhangi bir yönü gibi aynı yatırımı gerektirir. Seçkin kadınlar sık sık sosyal medya danışmanları, profesyonel fotoğrafçılar ve dijital stratejistlerle çalışır. Çevrimiçi varlıklarının gerçek dünya fırsatlarını etkilediğini anlar ve buna göre davranırlar. Dijital varlıklarını düzenli şekilde denetler, artık kendilerine hizmet etmeyen içeriği kaldırır ve her şeyin mevcut hedef ve imajlarıyla uyumlu olmasını sağlarlar. Sosyal medya hesaplarını gardıropları gibi düşünür ve mükemmelliği sürdürmek için düzenli şekilde yeniler ve rafine ederler. Ayrıca gizlilik ve dijital güvenlik ayarlarına yatırım yapar, bilgilerinin ve aile detaylarının korunmasının temel olduğunu anlarlar. Çevrimiçi açıklıkları hesaplanmış ve kontrollüdür, asla kazara veya ihmalkar değil. iki yüz elli yıldan fazla süredir görgü kuralları otoritesi olan Debrett'e göre çevrimiçi davranış modern kartvizit haline gelmiştir. Dijital adap hakkında diğer herhangi bir konudan daha fazla danışmanlık alıyorlar. Bu da bağlantılı çağımızda bile sınıf ayrımlarının temel kaldığını kanıtlıyor.
Zarif ve görgü kurallarını hafif ve ilgi çekici şekilde öğrenmek istiyorsanız, Karlı Zarafet'e abone olun, bildirimleri açın ve beğeni bırakın. Burada mediocre eğitimin düşmanıyız ve ben Carol size seçkin kadınların dijital dünyada tam olarak nasıl davrandığını göstereceğim. Özel içeriğe erişmek, rafine tartışmalara katılmak ve zarif yaşam taahhüdünüzü paylaşan kadınlarla bağlantı kurmak için üye ol düğmesine tıklayın. Birlikte modern dünyada sınıflı kadın olmanın ne anlama geldiğinin standardını yükseltiyoruz. Şunu unutmayın, dijital varlığınız işverenler, potansiyel ortaklar, iş ortakları ve sosyal bağlantılar için ilk izlenimler yaratır. Herkesin sosyal medyaya erişimi olduğu bir dünyada bunları nasıl kullandığınız sofistike mi yoksa sıradan mı, kendinden emin mi yoksa çaresiz mi, rafine mi yoksa kaba mı göründüğünüzü belirler. Bugün paylaştığım kodlar gerçek zarafeti anlayan kadınları sadece taklit eden kadınlardan ayırır. Bu ilkelerde ustalaşın ve çevrimiçi varlığınızın istediğiniz yaşam ve bağlantıları yaratmak için güçlü bir araç haline geldiğini keşfedeceksiniz. Seçkin kadınlar sosyal medyanın sahip olduğunuz veya yaptığınız her şeyi göstermekle ilgili olmadığını anlar. Dikkatli seçim, rafine zevk ve düşünceli etkileşim yoluyla kim olduğunuzu göstermekle ilgilidir. Bu kısıtlama ve niyet aşırı paylaşım veya dikkat için çaresiz davranışlardan çok daha fazla etki yaratır. Zarif yaşamın zamana dayanan bu ilkelerini öğrenmeye devam etmek istiyorsanız, Karlı Zarafet'e abone olun ve yaşamlarının hiçbir alanında sıradanlığı kabul etmeyi reddeden binlerce kadına katılın. Dijital varlığınızı en yüksek özlemlerinizle uyumlu hale getirmeye hazırsanız beğeni bırakın. Bugünün dersinden en büyük öğreninizi özetleyen altı kelime nedir? Bu video kendi dijital varlığınızı rafine etmeniz için ilham verdiyse yorumlarda paylaşın. Gelecek sefere kadar zarafetin mükemmellikle değil yaptığınız her şeyde niyetle ilgili olduğunu unutmayın. Zarafet fısıldar, kabalık her zaman yüksek sesle bağırır.